Herkese merhabalar dostlar. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte yeni çıkan önemli bir yüksek teknoloji haberiyle birlikte karşınızda olacağım. Bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan önemli bir haber açıkladı dostlar. Yüksek teknoloji yatırımlarına öncelik vereceğini söyledi ve bununla ilgili de önemli açıklamalarda bulundu. Ben de bunlarla alakalı bir video çekmeye karar verdim. Hangi sektörlere bunun vurabileceğini sizlere aktarmaya çalışacağım. Ama videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım dostlar. Bunlar kanalın etkileşimi, gelişimi için oldukça önemli detaylar. Yani siz belki videoyu izleyip hızlı hızlı geçiyorsunuz ama burada benim verdiğim önemi de emeğe de bir nevi böyle bir teşekkür babında bir beğeni bırakmanız lazım. Bir abone olmanız lazım. Bu kadar basit yani. 5 saniyenizi ayırıp şunları yaparsanız kanala çok çok büyük bir destek sağlamış olacaksınız. Ki nitekim de kanalda size fayda sağlıyorsa işte daha ne olsun yani, siz kanaldan faydalanıyorsunuz. Biz de beğeni ve abone istiyoruz. Bu kadar basit. Yani karşılıklı etkileşim olduğu sürece hiçbir sıkıntının olmayacağını düşünüyorum. Yani bu karşılıklı etkileşim olmadığı zaman da tabii ki ister istemez insanın morali, motivasyonu bir tık düşüyor dostlarım. Onu da söylemiş olalım. Şimdi gelelim haberimizin detaylarına ve daha sonra da hangi sektörleri etkileyebileceği üzerine konuşmalarımızı yapalım. Şimdi öncelikle habere baktığımız zaman bakın zaten şirketin diyor ki haberimizin başında yüksek teknoloji üretim için 30 milyar dolarlık teşvik paketi. Yani bu dümdüz aslında bir nevi ne etkiliyor? Teknoloji sektörü. Yani teknoloji sektörünün tabii ucu çok açık. Hangi teknoloji? Şimdi ona bakacağız dostlarım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan elektrikli araç, bakın çip üretimi başta olmak üzere yüksek teknoloji üretim alanlarında 30 milyar dolarlık teşvik paketi açıkladı. Şimdi baktığımız zaman detaylarına, sanayimizin verimlilik odaklı dönüşümüne rehberlik eden 10 model fabrikayı kurduk. 4 yeni model fabrika daha ekleyerek bu sayıyı 14'e çıkaracağız. Küresel otomotiv firmaları ve diğer büyük ölçekli araç üreticilerinin elektrikli araç yatırımlarını Türkiye'ye yöneltmesinin önünü açtık demiş. Yani burada bir nevi elektrikli araçların önünü açtığını söylüyorlar. Burada elektrikli araç sektörüne bakmamız lazım. Burada tabii ki otomotiv sektörünün de bir tık öne çıkacağını da söyleyebiliriz. Ondan sonra burada bakın elektrikli aracın yan sektörleri olan mesela batarya sektörünün ön plana çıkacağını buradan öngörebiliriz. Tabii daha okumadım yazıyı. Ondan sonra başka ne olabilir diye düşündüğüm zaman hidrojen enerjisi geleceğin enerjilerinden bir tanesi. Belki böyle şeylere yatırım yapılabilir dostlarım ilerleyen zamanlarda. Baktığımız zaman bakın Erdoğan otomotiv alanında üretim kapasitemizi yıllık en az 1 milyon adede çıkarmayı öngören 5 milyar dolarlık teşvik paketini devreye alıyoruz. Batarya mesela batarya çağrımız az önce söyledik zaten. Batarya çağrımız ile 2030 yılına kadar 80 gigawatt saatlik bir kapasite inşa ederek bölgesel bir üretim üssü olmayı hedefliyoruz. Megawatt saat başına 6000 dolara kadar sağlayacağımız hibe desteğini de içeren 4,5 milyar dolarlık teşvik paketini yatırımcıların istifadesine sunuyoruz. Teknoloji alanlarında kalkınma yolculuğumuza büyük katkı sağlayacak en az 20 milyar dolarlık özel sektör yatırımını ülkemize kazandırmayı hedefliyoruz. HIT 30 programında vergi teşvikleri ve hibe desteklerinden oluşan toplam 30 milyar dolarlık kaynağı burada yüksek teknoloji yatırımlarına yönlendireceğiz. Güneş enerjisinde 15 gigawattlık bir kapasitenin tesisine yönelik hücre yatırımlarına megawatt başına 8 bin dolara kadar hibe desteği vereceğiz. Yani burada aslında ön plana çıkan sektörlere baktığımız zaman bakın batarya sektörünün ön plana çıktığını görüyoruz. Elektrikli araç sektörleri genel olarak yüksek teknolojinin olduğu yatırımlar. Bir de bakın güneş enerjisi hücre yatırımları ki nitekim de Smart Güneş yakında böyle bir yatırım yapmıştı diye hatırlıyorum. Tabii ki bunun üzerine GES kurulumları falan da olacak. Yani bu alanda çalışan şirketler de ön plana çıkacaktır. Tabii burada şu anlaşılmasın, yani mesela güneş enerjisi dediği için hemen güneş enerjisi GES alanı sahip olan şirketler ön plana çıkacaktır diye bir yorum yapmak çok yanlış olur dostlarım. Onu söyleyeyim. Yani burada aslında yenilenebilir enerjinin önünü açmıyor tam olarak. Yani bu sektörün önünü açmıyor. Bunun kurulumunu yapan şirketlerin önünü açıyor. Bu da ince bir detay olduğunu düşünüyorum bu cümlenin. Şimdi burada hangi sektörler öne çıkabilir ona bakalım. Şimdi bakın bir kere enerji teknolojileri sektörünün yani çok net bir şekilde ön plana çıkacağını söyleyebiliriz. Ama tabii burada her bir sektör, pardon her bir şirket de ön plana çıkmaz. Yani mesela Astor'un bunlarla çok bir alakası olduğunu ben düşünmüyorum. Ya şimdilik. Gerçi bunda elektrik araç şarj istasyonu yatırım var ama yani burada mesela Kontrolmatik'in mesela bir tık daha ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Çünkü dümdüz batarya yatırımı var. Bunun gibi. Daha sonra Smart Güneş direkt hücre yatırımı var. Onun dışında baktığımız zaman mesela Yeo Teknoloji burada ön plana çıkabilir. Yeo Teknoloji. Ekos mesela yine aynı şekilde mesela Sayas, 10 RYT bu şirketlerin bir tık daha ön plana çıktığını söyleyebiliriz ki nitekim de zaten fiyatları da bir tık yansımış. Onun dışında bir de teknoloji sektöründe burada ön plana çıkan şirketler olabilir. Mesela orada da hemen işte teknoloji olarak sektörümüze bakalım. Ya burada tabii ki bilişim falan ön plana çıkabilecektir. Onu da tabii ki şöyle teknoloji yazarsak yani enerji teknoloji, teknolojik ürün ticareti, yani teknolojik ürün ticaretinde yani bunların çok bir ön plana çıkacağını düşünmüyorum. Burada otomotiv sektöründe mesela şöyle otomotiv sektörünü açalım. Mesela otomotiv sektörüne baktığımız zaman burada mesela Ford Oto. Ford Otosan'ın önemli bu anlamda yatırımları olduğunu biliyoruz. Bu anlamda ön plana çıkabilir. Daha sonrasında mesela yine bakın Karsan'ın da yine bu anlamda yani bu elektrikli araç anlamında dolmuş minibüs ürettiğini biliyoruz. Mesela bunlar ön plana çıkabilir. Yani bu tarz şirketlerin burada ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Yani teker teker burada şirketleri incelersek 2 saatlik videolar. O yüzden ben burada şirketleri incelemek yerine burada sadece kapatırsak böyle bilgi veriyorum dostlarım. Onu da söyleyelim.
Bundan dolayı otomotiv sektöründe yani direkt ön plana çıkar demek doğru olmaz. Bunların içinden inceleyip sık dokumak gerekiyor. Onu da belirtelim. Bunu bir süzgecin içerisine almamız gerekiyor. Otomotiv dedik. Bir otomotiv yan sanayiye de bakalım son olarak. Daha sonra bir de bir grafik çalışması yaptım. Onu sizlere sunmak istiyorum dostlarım. Otomotiv yan sanayi sektörüne bakalım. Burada da mesela ön plana çıkabilecek şirket var mı diye bakıyorum. Yani burada şimdilik bir şey göremedim açıkçası. Ya da belki benim gözümden kaçtı. Bir de dostlarım burada şöyle bir şirket var. Ekstradan bilginiz olsun. Tuğçelik şirketi. Yani bu dümdüz şirketin kendisi. Dostlarım Tuğçelik'e baktığımız zamansa bakın Tuğçelik'te şöyle bir şey var. Tuğçelik'te bu bataryaların kapağını üretiyor. Yani batarya mesela tek başına batarya olmuyor. Yani batarya bir kapakla arabaya monte edilmesi gerekiyor. Tabii ki bunun üretiminde de illaki ön plana çıkan şirketler olacaktır. Bakın Tuğçelik de onlardan bir tanesi. Böyle yan bilgi olarak cebinize kalsın. Belki lazım olur. Yani bir ihtimal bu da ön plana çıkabilir. Bundan bahsediyorum. Ve şimdi gelelim. Bir de teknik çalışmamız var. Ona bakalım. Şimdi teknik çalışmamıza baktığımız zaman bakın. Biz teknoloji endeksini burada BIST 100 endeksine göre bir çalışmasını yaptık. Bakın 2017 burada zirvedeymiş. Daha sonra 2019'da bu dibe gelmiş. 2020 Kasım'ında burada zirveye çıkmış. Gelmiş tekrardan dibe gelmiş ve burada 2024 Şubat'ta zirvedeymiş. Ama bakın son hafta artı 5. Pardon, aylık çalışma bu. Günlük baktığımız zaman bakın son gün artı 0.36. Son hafta bakalım. Son haftada bakın burada artı 6. Yani aslında bu hafta bir nevi aslında bunun geleceğini önceden duymuş olsalar ki güzel bir burada yükseliş yakalamış. Yani ben diyorum ki bir ihtimal daha bu şöyle bir tık daha şöyle yukarı doğru çıkabilir. Endekse göre bir tık daha iyi bir şekilde performans sergileyebilir. BIST teknoloji sektörü BIST 100 endeksine göre burada da bakın kıstasımız bu endeks olacaktır. Şu aralara değdiği zaman biz burada diyeceğiz ki teknoloji sektörü tamam artık burada bu haberi fiyatladı ya da burada ürünleri fiyatladı diyebiliriz. Böyle bir de teknik olarak çalışmamız mevcut dostlarım. Evet. Bir videomuzun da sonuna geldik dostlar. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Bu arada şunu da söylemeyi unuttum. Videonun başında söyleyecektim aslında ama biz burada siyasi içerik üretmiyoruz dostlarım. Yani burada Erdoğan konuşma yaptı diye biz burada şu partici bu partici şeklinde bir tutum sergilemiyoruz. Sonuçta bu ülkemiz için önemli bir haber. Şirketler için de önemli bir haber. Bundan dolayı bunun da paylaşılması gerekiyor. Paylaşılması gerektiği için paylaşıyoruz. Yani bir parti mensubu olduğumuz için paylaşmıyoruz.
Bilginiz olsun. Yani tutup da eğer videonun altına işte sen şu partinin mensupsun cart curt şeklinde yorum yaparsanız ben dümdüz sizi engellerim. Bilginiz de olsun, onu da belirtmiş olalım. Evet, kendinize iyi bakın diyorum. Tekrardan videonun başında dediğim gibi yani bu videoları beğenip abone olmanız parayla değil. O yüzden bunları yaparsanız kanaldaki etkileşimi artırmış olursunuz. Sizlerden ricam 5 saniyenizi ayırıp bu videoları beğeni, yorum bırakmanız, kanala abone olmanız. Evet, kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın dostlarım.